Herkese selamlar. Bu videoda Godzilla X Kong filminin yeni fragman tanıtımından ve filmde Godzilla ile Kong'un ölümü hakkındaki detaylardan bahsedeceğim. Monsterverse'ün yaptığı resmi açıklamasına göre çarşamba günü yeni filmden ikinci resmi fragman yayınlanacak. Ayrıca yeni fragmanda daha çok Godzilla ve Kong göreceğimizi sizlere daha önce de söylemiştim. Bu sahnede evrimleşmiş Godzilla ve Kong'a yeni bir bakış alıyoruz. İkili arasındaki boy farkına bakarsak neredeyse aynı kaldıkları söylenebilir ama böyle bir şey yok. Çünkü Kong Hollow Earth'te kaldığı süre içerisinde daha da büyüdü. Ayrıca Hollow Earth'ün besleyici ekosistemi sayesinde Kong gelişimini çok hızlı şekilde tamamlamıştı. Yani Kong'un Godzilla versus. Kong filminin ardından daha da büyüdüğünü söyleyebiliriz. Evrimleşmiş Godzilla ise Kong'la arasına daha da büyük bir boy farkı koymuş gibi gözüküyor. Yani Godzilla'nın final formu önceki formuna göre neredeyse bir on metre uzamış olabilir. Ayrıca Godzilla'nın eskisi gibi şişko bir görüntüsü olmadığı için oldukça şanslı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Godzilla'nın yeni formu hem çok fit hem de çok güçlü oldu. En yüksek seviyede atomik nefesini kullanabileceği mükemmel bir forma ulaştı. Yani izleyiciler açısından beklendiği gibi Godzilla küçük kalmadı. Normal şartlarda Goji Center'ın beklentisi Kong'un ileride Godzilla'yı geçmesiydi. Biliyorsunuz ki Kong bu film içerisinde çok sağlam bir dayak yiyecek ve birçok farklı yeri protez sistemlerle desteklenecek. Ayrıca yeni gelecek olan fragmanda Shimu'yu göstermeyecekleri söylenmişti. Umarım şu yeni gelecek olan fragmanda artık Shimu'yu gösterirler de şu YouTube'da Shimu hakkında daha detaylı videolar hazırlayabileyim. Yeni fragman hakkında bildiğim ve söyleyeceklerim bunlardı. Şimdi ise yeni filmde Kong ve Godzilla'nın ölme olasılığı hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü final savaşının geçeceği Mısır'da yeni görseller de ortaya çıktı. Zaten daha önce sizlere Godzilla ve Kong'un ölümünden bahsetmiştim. Ancak önceki videolarımda telif yeme olasılığı yüksek görseller paylaştığım için silmek zorunda kalmıştım. Hazırsanız tüm detaylardan başlıyorum dostlar, ancak hemen öncesinde eğer kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İlk olarak Kong'un neden ölebileceğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki yeni filmde Mini Kong yani Suko isimli bir titan görüyoruz. Henüz bebekliğinde bile neredeyse kırk metre boyu olduğu söylenen bu goril Skar King'in çocuğu olacak. Henüz bebekliğinde bile kırk metre diyorum çünkü Kong'un ilk filmindeki boyu otuz metreydi. Kong henüz ergenlik dönemlerindeyken bile Suko kadar boyu yoktu. Kong'un bebekliğine bakarsak kendisi bu dönemlerde aşırı küçük bir yavruydu. Dolayısıyla Suko'nun geleceği Kong'dan çok daha parlak ve Suko devasa bir boyuta sahip olacak. Zaten Suko'nun babası olan Skar King yüz yirmi iki metre boyuta sahipti. Kong'un en son filmindeki boyu ise yüz iki metreydi. Son gelen filmde ise bir on metre falan uzamış olması mümkündür. Ama burada değinmek istediğim şey şu dostlar, Suko bir bebek olduğu halde aşırı uzun. Elbette bunun sebebi Hollow Earth'te büyümüş olması olabilir. Ama bence yine de fark eden bir şey yok çünkü Suko'nun Kong'un yerine geçebilecek yeni bir alternatif olduğu ortada.
Peki Kong'un ölüme doğru giden yolunu kanıtlayan başka detaylar var mı? Hadi diyelim ki bu filmde Kong'u öldürüp onun yerine Suku'yu getirecekler. Peki bunu kanıtlayan başka nasıl detaylar var? Monsterverse'ün yayın takvimine göre Faz birde Kong'u göreceğimiz son yapım Godzilla X Kong The New Empire olacak. Yani Godzilla B C'de zaten Kong yer almayacak ve finalde de bir Godzilla filmi geleceğini biliyoruz. Bu durumda Godzilla X Kong, Kong'u göreceğimiz son film gibi görünüyor. Kong için yeni bir film gelmesi şu an için pek mümkün değil. Godzilla B C filmi zaten milyonlarca yıl öncesini anlatıyor. O dönemlerde Kong hayatta bile değildi. Şimdi böyle deyince gerçekten çok üzüldüm. Her ne kadar Kong kurgusal bir karakter olsa da hayatı boyunca yalnız kalmış olan bir titanın sonunda kendi türüyle karşılaşıp onları kurtarmak için hayatını feda etmesi bence aşırı kötü bir son olurdu. Filmin bir noktasında Kong'u gerçekten hırpalayacaklar. Skar King ve Kong arasında bir dövüş olacağı kesin. Bununla birlikte Kong Shimu'yla da dövüşecek ve sırf bu yüzden Monarch'ın geliştirdiği mekanik desteği kullanacak. Yani film içerisinde Shimu ve Skar King Kong'u öldürürcesine dövecekler. Hatırlarsanız Kong Godzilla versus. Kong filminde de ölümün eşiğine kadar gelmişti ve insanlar olmasaydı yerde yavaş yavaş ölecekti. Aynı şekilde bu yeni gelecek olan filmin sonunda Godzilla'nın ya da Kong'un ölebileceği söyleniyordu. Yani ikisinden birisinin ölmesini bekliyorlardı. Eğer Godzilla için yeni filmlerin geleceği kesinleştiyse Kong'u harcama ihtimalleri çok yüksek demektir. Benim bir diğer düşüncem de Faz birin sonunda hem Godzilla'nın hem de Kong'un ölmesi olacak. Şimdi bu filmde Kong'u öldürürlerse Suku üzerinden devam edebilirler. Godzilla B C filmiyle geçmiş çağlara değindikleri bir film gelecek. The Godzilla filminde ise Godzilla'nın Destoroyah'la karşılaşması mümkündür. Destoroyah Godzilla'nın en büyük düşmanlarından biriydi ve eski filmlerde de Godzilla ölümün eşiğine kadar gelmişti. Eğer Monsterverse filmleri kocaman bir evren oluşturacaksa o zaman faz filmler ve diziler şeklinde ilerlemesi zaten çok normaldi. Henüz final dönemine gelmedik ancak yeni bir faz başlangıcında bir şeylerin sona ermesini bekliyorum. Yani faz iki başladığında Godzilla ve Kong'u geri plana atarak diğer titanlar için filmler geleceğini söylüyorlar. Ben olsaydım böyle bir yol izlemezdim çünkü Kong'u ve Godzilla'yı öldürmek için gerçekten çok erken. Fark ettiyseniz Kong iyice yaşlanmaya başladı çünkü Kong'un ömrü Godzilla kadar uzun değildi. Bu filmin sonunda Kong'un Hollow Earth'te kalmasını ve krallığın başına geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Ancak genelde Monsterverse'te bir titandan bir tane olması yapımcıların işine geliyor. Bu yüzden Kong yeni filmde ölmese bile çok fena hırpalanacak ve devam filmlerinde hayatının sonuna gelecek. Godzilla'nın ölümü ise tam olarak ölüm olur mu bilmiyoruz. Kong'u elbet bir gün yakın zamanda öldürecekler ama Godzilla gibi milyonlarca yıl yaşamış olan bir titanı öldürmek bence saçmalık olur. Çünkü Godzilla'yı öldürmemek için bin türlü sebep var. Yapımcılar Godzilla'nın hikayesini istedikleri kadar uzatabilirler. Mecha King Ghidorah, Biollante ya da Destoroyah gibi daha birçok düşmanı var. Öte yandan Kong'un kaderi kendi mirasını devredene kadar geçerli olacaktı. Bu saatten sonra yeni bir Kong filmi gelmeyeceğini düşünürsek Kong'u ya öldürecekler ya da yaşlı bir titan olarak Hollow Earth'ün kralı yapacaklar. Aranızda Kong fanları varsa belki bana kızabilirler ancak benim de elimden bir şey gelmiyor. Suko'nun hikayeye dahil edilmesi boş yere değildi.
Çünkü Kong'un mirasını Suko ile devam ettireceklerdi. Eğer yapımcılar isteselerdi Suko'yu bir sonraki filmde dahil edebilirlerdi. Mesela Kong bu filmde kendi türüyle karşılaşır, onlardan biriyle çiftleşir ve kendi çocuğu olabilirdi. Böylece bir tane de Son of Kong filmi çekebilirlerdi. Ancak böyle bir senaryo işlememeyi tercih etmişler. Bu yüzden genelde Monsterverse projelerine Godzilla üzerinden devam ediyorlar. Biliyorsunuz ki Monarch'ın tek amacı Godzilla'yı takip etmek değildi. Sonuçta Skull Island'da Kong'u kafese alanlar da Monarch'ın ajanlarıydı. Ancak buna rağmen Monarch Legacy of Monsters'ın ikinci sezonu yine Godzilla üzerinden devam edecek. Kong'un hikayesi Netflix'in Skull Island dizisiyle devam ediyor. Ancak bu dizide geçmiş zamanı anlatıyordu. Yani şu anda son durum böyle dostlar. Yeni filmde her an her şeye hazır olun benden söylemesi. Godzilla'nın ölümü hakkında daha detaylı bir video hazırlamam belki aylar sürebilir. Bu nedenle burada hemen küçük detaylarla sizleri bilgilendirmek istiyorum. Evet, Destoroyah'la olan savaşında Godzilla'yı öldürmeyi planladıkları bilinen bir gerçekti. Çünkü Destoroyah artık her şeyin sonu olacak. Bu savaşın sonucunda Destoroyah da ölecek ama Godzilla'nın Doomsday ile savaşan Superman gibi hayatını kaybettiğini gösterecekler. Bu hikayenin öncesinde Destoroyah'ın hayatına bakmamız gerçekten çok önemli. Başlangıçta Destoroyah da tıpkı Shimamura gibi bir parazitti. Kendisi yavaş yavaş radyasyonla büyüyor ve gelişiyordu. Elbette Godzilla Destoroyah'la olan savaşı öncesinde Mecha King Ghidorah'la da savaşacak. Ancak en sonunda bütün güçlerini kullanmak zorunda kalacak ve savaşın sonucunda Destoroyah'ı tamamen öldürecek. Godzilla'nın içindeki radyasyon seviyesi en dibi gördüğünde artık hareket edemeyecek ve hayatını kaybedecek. Legendary Monsterverse'te Godzilla için planladıkları son bu şekilde olacak. Yeryüzü dünyasını kurtarmak için hayatını feda edecek. Ancak Godzilla'nın mirası onun bıraktığı bir yumurta üzerinden devam edecek. Yani yeni bir Godzilla doğacak ve buna Godzilla Junior diyecekler. Elbette bu çok sonrasının hikayesi ancak bir devrin sonu bu şekilde gerçekleşmiş olacak. Yine de Godzilla X Kong The New Empire filminde böyle bir şey beklemeyin derim. Eğer bir filmde ya da dizide Godzilla ile Destoroyah karşı karşıya gelirse bilin ki filmin sonunda Godzilla ölecek. Bir de bu Destoroyah meselesinin temelleri nerede atıldı biliyor musunuz? Hatırlarsanız Godzilla King of the Monsters filminde King Ghidorah ve Godzilla savaşırken oksijen yok edici silah kullanmışlardı. Destoroyah'ı yaratan şey de aslında bu silahın kendisiydi. Yani Godzilla'yı öldürebilecek ve onu zayıf düşüren tek silah aslında Destoroyah'ı yaratmış oldu. Yani dostlar, ikinci filmde Destoroyah'ın temelleri atıldı ama şimdilik onu gizliyorlar. Destoroyah'ın diğer titanlar gibi çok destansı bir tarihi olmayacak. Hatta direkt olarak şunu söyleyeyim dostlar, Shimu Destoroyah'ı tekleyecek kadar güçlü. Çünkü Destoroyah'ın en büyük zayıflığı soğuk havalar. Eğer Destoroyah dondurulacak olursa o zaman tamamen ölmüş olacak. Ancak Godzilla en güçlü formunda alevler içinde yandığında Destoroyah'ı tamamen öldürecek kadar güçlenecek. Çünkü Destoroyah aynı şekilde çok yüksek sıcaklara da dayanamıyordu. Yani Godzilla'nın finali için hazırlıklar başlayalı çok oldu. Şimdi geriye beklemek kalıyor. Bu arada filmin ekran süresi de açıklandı. Yine çok uzun bir film olmadığını belirtmek istiyorum. Zaten adamların anlatabilecekleri her şey ortada, bu yüzden neden kısa bir film olduğunu tartışmayacağım. iki saatten kısa bir yapım ve bence gayet yeterli bir süresi var.
Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Eğer gelmesini istediğiniz videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.